Herkese Motocan'dan cümleten merhabalar arkadaşlar. Şu an artçılı bir yolculuğa çıkıyorum. Uzun yola. Ee, eşim, ben, motosiklet full artı full dolu. Önüme bile sosis çanta aldım. Sırtımda bile sırt çantam var. Artık ceplerime bile bir şey koydum. Yani o kadar full ağırlıklı gidiyorum. İnşallah Allah'ın izniyle kaza bela olmadan, arıza olmadan keyifli bir şekilde gider geliriz. Ee, yıllık izinlerimiz denk geldi eşimle. Kendisi de sağ olsun, herkes bunu kabul etmez. Hadi dedim motorla gidelim. O da dedi ki çok istemese de sırf ben istiyorum diye tamam dedi. Benim için Çorlu yolunu izlemiş olmanız gerekiyor. Büyük ihtimal onu önce yüklemişimdir. Bundan iki hafta önce falan çıktım o yola. Ee, bir kendimi görmek istemiştim. Ama şimdi bu, e, biraz daha motosiklet ağırlaştı. Ee, Çorlu'ya gittiğim gibi tabii ki tek değilim. Motosikletim boş değil. Orada powerbank'ımı çantaya atmıştım, gitmiştim. Şimdi motosiklet yani dört yüz küsür kilo oldu kendi ağırlığıyla beraber. Onun için çok fazla gaz açmayı düşünmüyorum. doksan yüz hem motorun canını almamak için hem bizim riske girmememiz açısından. Ee, bu hızlarda seyretmeyi planlıyorum. Bir uygulama deniyorum. Onu becerebilirsem, ekrana koyabilirsem bilmiyorum. İzliyorsanız becermişim demektir. Ama sanırım P C'de yapılıyor. Bakalım Android'de yapma yolunu bulabilirsem gidilen rotayı bir, ee, yükseltiler vesaireler ve ortalama hızı baz almış şekilde, ee, gösteren bir uygulama keşfettim. Adı Relive diye. İnşallah beceririm. Hem görsel bir zenginlik olur. Beceremezsem zaten izlemiyorsunuz demektir. Şimdilik kaydımızı durduralım. Daha çok kayıt açacağız, kapacağız. Çok dinleneceğiz. Allah'ın izniyle siz bu videoyu zaten izliyorsanız biz çok şükür eve tek parça gitmişiz gelmişiz demektir. Hadi bakalım, yolumuz Beykoz'dan başlıyor.
Evet, Kozyatağı'ndayız. Durduk, bir navigasyonu açtım. Gerçi yolu biliyorum ama yine de kendimi daha güvende hissediyorum navigasyonu açtığım zaman. Artı bir de dedim durmuşken kaydı da açayım. İstanbul'dan bir çıksak hayırlısıyla biraz trafik var. Motor doksanın üzerine biraz zor görüyor. Yani motorun kondisyonu, bu ağırlığı biraz taşımakta şu ana kadar zorlanıyor demeyeyim ama gerçi ben de dip gaz açmıyorum. Ama dediğim gibi acelemiz yok. Yani yüz onla bassam en fazla yirmi dakika belki erken giderim. Gerek yok. seksen doksanla gidelim. Güzel güzel rahat gidelim. Kazasız belasız gidelim. Çünkü kendi canım değil bu sefer. Eşimin de canını taşıyorum. Allah korusun bir şey olduğu zaman onun vebalini taşımak da var. Kaydı da öyle bir yerde açmışız ki trafiğin böyle saçma sapan olduğu bir yerde açmışız. Eski yoldan gideceğiz. yüz seksen iki kilometre, iki saat kırk dokuz dakika diyor. üç saat. Hadi biz durduk kalktık yavaş yavaş üç buçuk saat desek iki buçukta biz evden çıktık. Şu an itibariyle altı buçukta nasipse Karasu'ya giriş yaparız diye düşünüyorum. Öğlenden sonra çıktım. Kızgın güneşi yemek istemediğim için. Artı doğuya doğru gittiğim için sabah güneşini de direkt hem gözüme hem kameraya yemek istemedim. Güneş yavaş yavaş o dik açısını kaybettiği için tabii ki yine sıcak ama öğle sıcağı gibi değil şu an. Bir saat sonra falan daha da bir yumuşayacaktır hava. Oo, yer sıkıntı. Bu aralar yollarda bizim Beykoz'da da var. Tankerler dolanıyor ve o tankerlerden böyle yağ mıdır, bir şeyin yakıtı mıdır? Acayip yerlerde böyle kaygan kaygan jilet gibi. Buralarda böyle mıcırlar, kumlar. Yani buraların aslında böyle olmaması lazım. Sürüş güvenliği olarak bayağı sıkıntılı durumlar yani. Arkadaş bu trafik niye böyle? Burada ne var yani? Kaza mı var acaba?
Sen rahat mısın? Nasılsın şu ana kadar? Sıkıntı yok diye bir cevap aldım arkadan. Evet İstanbul, biz gene gidiyoruz. Çorlu'ya giderken diyorduk ki İstanbul ben gidiyorum. Bu sefer gidiyoruz. Neden Karasu'ya gidiyoruz? Annem babam orada. İşten güçten vesaireden çok gidilmiyor tabi. Fırsatını bulduk. Bir gidem de anamın babamın elini öpem diye düşündüm. Kendileri de ya yabancı değiliz tabi gel ya dedi. Buralar, buralar bu yol ayrımlarından çok korkuyorum. Konu, bu yol ayrımlarında konuşmamın durması genelde dikkatimi bir anlık yola veriyorum ya, lap diye soldan sağa geçen bir hırta olur diye korkuyorum. Şu an o hırta ben oldum. Bak en sağdan sola giriyorum. elli dört önümüzdeki Sakarya. Bu da bizle aynı yere gidiyor. Takılsak ya peşine bu adamın, değil mi? Arkadaş ben ne zaman kayıt açsam trafiğe rast geliyoruz. Niye böyle oluyor? Ha? Tam diyorum ki yol açıldı, bir kayıt açalım. İstanbul bizi hiç güzel uğurlamıyor vallahi bak. Gitmeyiz ha. Sinyal, can kurtaran bakışı, geç. Ters yönden giden bir arkadaşımız diyelim. Kendilerine buradan saygılarımızı iletiyoruz. Sizin gibiler yüzünden biz Apache kural tanımaz, bunlar hırt, bunlar salak yaftasından kurtulamıyoruz. İşte bunlar gibiler yüzünden. Neyse bana ne, ben yapmadığım şeyi üstüme almam. Ben de yapışmaz da. Başkasının da ne düşündüğü de hem de umurumda zerre kadar değil. Otomobil sürücüleri önce kendine bakacak arkadaş. Çıktığım kilometremi fotoğrafını çektim. Yol boyunca aldığım benzinlerin fişini toplayacağım. Döndüğümde kaç kilometre yapmışım, uzun yolda yüklü vaziyette ne kadar yakmışım, bunları sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Ortalama bazında, tek tek değil. Belki günün sonunda yeni bir video yapıp Sadık da R S iki yüz ile Çorum'a gitmişti. Bir hani uzun yol üzerine konuşup Neyi eksik yaptık, neyi tam yaptık, memnun kaldık mı, uzun yol bize göre mi gibi bir konsept içerisinde bir soru, e, sohbet, soru diyorum, sohbet, muhabbet yapabiliriz. Belki orada size bunu, belki değil, e, yaparsak kesin, e, iletirim arkadaşlar. Zaten devamında da Joymax uzun süreli kullanıcı deneyimini sizlere aktaracağım. Bu sefer kendi motorumu inceleyeceğiz. Sonrasında Sadık'ınkini inceleyeceğiz. Onunki zaten belli bir kısmı hazırdı onun. Ee, bazı çekimleri eksik onun. Onu da tamamladığımızda o da hazır olacak. Ee, ben bu motoru Kasım mıydı, Aralık mıydı? Öyle bir şey aldım. altı aydan fazla oldu alalı. Başıma neler geldi? Bana aldığım yer ne söyledi ne çıktı? Beklediğim, beklemediğim masrafları nelerdi? Yakıtından memnun muyum? Uzun yolu güzel mi? Şehir içi kullanışı mı? Gibi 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 bakım maliyeti gibi şeyleri sizlerle paylaşacağım. iki yüz elli C C'nin bence, bakın bunu altını çizerek belirtiyorum. Herkese göre değişir. Adam belki altı yüzlük motoruyla şehir içinde memnundur. Ona da bir şey diyemem. Bence iki yüz elli şehir içinde kullanışlı mı değil mi gibi birçok şeyi sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Ee, S Y M markasından memnun muyum? Ondan sonracığıma daha birçok soru var. Evde bunları aklıma geldikçe not ediyorum. Bizim, ee, ortak grubumuzda ve not aldığımız yerlerde bunu çok detaylı bir şekilde sizlere anlatacağım. Arkamda bir tane deli araba var. Dibime girip girip açılıyor, girip girip açılıyor. Niye böyle yaptığını anlamıyorum. Amacı ne? Bir yere mi yetişiyor? Belki de tabakhanede çalışıyordur, bilemeyiz. Bir şey yetiştiriyordur belki oraya, bilemeyiz. Ama benim bu adama yol vermem lazım. Bu adam da boş ver, yol ver gitsin. Ne hali varsa görsün. He, manitayı atmış öne tabi. Ona şekil şukul yapıyor muhtemelen. Sinyalsiz sağa da daldı. Oh, oh, oh. Soldan devam. Evet. Ee, altmış yedi kilometre boyunca düz. altmış yedi. Evet, doğru duydunuz. Zaten yolumuz yüz altmış kilometre. Askerde hani yüzden düşme vardır ya. Bu yol sapağında yüzden düşüyoruz arkadaşlar.
Evet, Dilovası'ndan çıktık. Sağ arkamızda, şu an kafayı çeviremem. Arkamızda neydi o? Osman Gazi Köprüsü ve Körfez. Yollar buralarda biraz böyle yamalanmaya başladı. Bizi geçirirken böyle bir tırt tırt falan yapmaya başladı. Şunu kapatayım. Üst tarafımız zenginlerin yolu, paralı yol. Biz ise eski yoldan gidiyoruz. Biz belki hem Kocaeli şehir merkezine falan girersek diye düşündük. Bir de dur kalk yaparız diye düşündüğümüz için biz yıllardır Karasu'ya bu yoldan gider geliriz. Hızım seksenin üstüne kolay kolay çıkmadı. Zorlamak istemedim. Hava buralarda biraz serinledi diyebilirim. otuz dört kilometre mis kalmış yani. Az önce altmış demiştim ya az evvel. Dümdüz gidin diyordu. Daha otuz kilometre sonra solda kalacağız ve o zaman yüzden düşeceğiz nasipse. Önümüzde karşıma çıkan ilk şöyle bir kurumsal kaliteli bir benzinliğe girip dinlenmeyi düşünüyorum. Çorlu yolundan öğrendiğim, benim de yol yapan bir Ali abim var. Kendisi hem motor ustası, onun da karavanı var falan. Şey demişti. Eşinle tek de gitsen ama özellikle eşin, ailen hani falan gittiğin zaman böyle yol kenarlarında şehirler arası bilmem kaç metre etrafında insanlık yerleşim olmayıp da kurumsal olmayan yerlere girme. Ha, bu onların kötü olduğu anlamına gelmez ama daha böyle kurumsal işte Shell'dir, Opet'tir, işte aklınıza gelecek olan o ilk dört beş marka her zaman daha kurumsaldır. Böyle e, mescidi vardır. Efendime söyleyeyim, dinlenebileceğiniz yerleri daha böyle temizdir, donanımlıdır. Personel daha böyle hani ne vereyim abimeden ziyade hoş geldiniz efendim falan olur. Ona dikkat et demişti. Düşününce çok mantıklı geldi bana. Aslında şeye girebiliriz. Aytemiz. Aytemiz'in şeyi var değil mi? Motorcu dostu istasyon muhabbeti var. Hiç girmedim daha önce. Rast gelirsek girsek mi acaba?
Sağ sinyalimizi verelim. Bir usul usul tın tın. Hereke'ye giriyoruz. Bu yollar çok tehlikeli. Size bir anımı anlatayım. Arabamız vardı. Karasu'daki eve gidiyorduk yine o zamanlar. O zamanlar bekarım, annemle gidiyoruz. Yolun üzerinden ee, gece ama kışın. Niye gitmişsek kışın hatırlamıyorum. Böyle silecekler yetişmedi artık. Şuralarda bir yerlerde yanlış hatırlamıyorsam artık çekmiştik. Artık silecek yetişmiyor. Allah'ım hani cam kırılmasın, doluya dönmesin diyeceğimiz bir noktadaydık. Neyse yağmur biraz yavaşladı ama yine şiddetli tabii ama hani hiç gidilmeyecek kıvamdan çok şiddetliden şiddetliye düştü, öyle diyeyim. Dedik ki bari usul usul yol alalım. Tabii öyle bir havada da görüş mesafesi çok düştüğü için ben de hızlı gitmiyorum. kırk ile elli ile yani hani önümü böyle seçmeye falan çalışıyorum. Silecek, bu yapıyor camlar vesaire. Giderken böyle abi tak diye bir şeyin üstünden bir geçtik. Eyvah dedim, biz neyin üstünden geçtik? Kesin dedim karteri marteri patlattık ya da ne bileyim şanzıman elimize aldık. Bir şey oldu yani. Ama kafamız tavana vurdu böyle, sektik. Bir de benim o zamanki araba e, böyle ince yanaklı modifiye bir arabam vardı. Eyvah dedim, hani en iyi ihtimalle jantı mantı kırdık yani. O da en iyi ihtimal. Aa, çektim kenara şu beyaz e, beşe onlar var ya. Adam onu muhtemelen o şiddetli yağmurda bir kamyondan düşmüş böyle yanlamasına. Tümsek gibi. Biz onun üstünden önlü arkalı tekerle tak tak bir geçmişiz. Hareket edemiyorum korkudan. Karter patladıysa falan filan. Ama o, o gün orada sabaha kadar duramazdım. Allah'ım dedim sana sığınıyorum. İnşallah motor ikaz ışığı yanmaz vesaire. Burada öyle bir anım vardır yani. O yüzden büyük arabalardan düşen şeylerden hep korkarım. O günden bana şey kaldı. O yüzden böyle hep ya yol veririm. Geçebiliyorsam uzaklaşırım. Geçemiyorsam yol veririm büyük arabaları. Bir benzeri Gönen yolunda da olmuştu. Aynı arabayla benzer bir şey olmuştu. Yani güzel mi yüklemiyorlar o arabaları? Ne yapıyorlar? Neyse. Öyle bir anımdı. Sizinle paylaşmak istedim.
Sağımızda bir tren yolu. Bu tren yolu nereye gidiyor acaba? Ankara'ya mı acaba? Hani Ankara hızlı tren falan mı? Hiç bilmiyorum ha. Yıllardır geçeriz yanından. Her geçtiğimde acaba ulan ne derim ama hiç Google'dan da bakmışlığım yoktur. Benzinliğe girelim dedik, benzinlik yok. Muhtemelen ama bu limanlar boyu olmayabilir ya. Gerçi benzinimiz var da bir dinlenelim, bir nefeslenelim istiyorum. Alpet Total. Total'e girelim mi? Total'e girelim mi? Girelim mi? Aha. Fırçaladı beni. Girecekmişiz arkadaşlar. Ne bağırıyorsun? Vizörü kapattım ya, karşılık verebilirim. Vizörü açınca duyar mıyar? Kamyonun türbülansı çok fazla sallıyor beni ya. Ama ileride de Opet var. Dur geçmeyelim de. Opet bizden taraf mı karşı taraf mı anlamıyorum ki. Bizden taraf gibi. Bizden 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 taraf. Giriyorum. Opet'e giriyorum. Tekmilimizi verdik. Onayımızı aldık. Bir molamızı verelim. Birazdan yine beraberiz. Kocaeli'nin ee, Körfez ilçesindeyiz. Bir mola verelim dedik. Saat şu an beşe yirmi var. iki saatte buraya geldik. Yolda dediğim gibi ee, basmadım. Basmak istemedim. Hem motor için hem kendimiz için. E, riske atmamak için. E, yavaş olsun, güzel olsun dedik. Keyfini çıkarta çıkarta. Bir yeleğimizi, bilmem neyimizi, kaskımızı bir çıkardık. Allah'a şükür şimdiye kadar bir motorumuzda eksiğimiz, gediğimiz, arızamız olmadı. Motor eşek yüküyle dolu arkadaşlar. Yani gören der ki siz ev mi taşıyorsunuz? Sele altımız, Joymax'in sele altını bilen bilir. Ee, full artı full dolu. Top case'im dolu. Heybe çantam yanlarını doldurdum. Üstten çok doldurmadım. Çok sağlam bir şekilde bunu ee, sabitledim.
Öyle ki çakmaklık gözüne bile bir şeyler sıkıştırmaya çalıştım. Keza üstümde Sadık'tan ee, kaç haftadır çaldığım, hala vermediğim e, bacak çantası var. Onu bile olabildiğince maksimumuyla kullanmaya çalışıyorum. Keyifli bir yolculuk oluyor. Ee, yaklaşık bir buçuk iki saat içinde Karasu'ya varmayı düşünüyoruz. Düşünüyoruz tabii, inşallah kaza bela olmazsa diyelim. Ha bu arada önüme bile sosis çanta aldım. Her yeri dolu. Yani motorun maksimum her yeri. Hatta bir ara şu ön cam boşluğuna bir şey bile koysam mı diye düşündüm. Ee, neredeyse bir araba bagajı kadar eşya taşıyoruz. Yolculuğumuz güzel gidiyor. Birazdan yolda tekrardan beraberiz. Hava biraz kapattı. Saatle alakası yok. İnşallah yağmura yakalanmayız. Çıkarken hava durumuna bakmıştım. Yağmur gözüküyordu ama tabii parçalı bulutlu gösteriyordu ama inşallah böyle gider. Bu bizim için istediğimiz bir hava. Ama yağmur yağarsa rüzgar değil de ıslak ıslak işte tişörttür, ayakkabıdır, ıslak halde yol almak sıkıntı yaratabilir. İnşallah öyle bir şeyle karşılaşmayız. Kask kamerasını falan apar topar çıkardık. Zaten hava bozuyor demiştim. Birden bir patladı. Zar zor bir tane benzinliğe girdik. Kollarım mollarım ıslandı. İnşallah kameram su almamıştır. Ee, Karasu yolu yolunu büyük ihtimal çekemeyeceğim. Gece ona kadar kuvvetli sağanak yağış gösteriyor buradan itibaren Adapazarı'na kadar. Halbuki dün baktığımda çok bulutlu olarak gösteriyordu. Sıkıntılı bir durum. Bakalım nasıl varacağız, varabileceğiz mi? Yağmur duracak mı? Durursa ileride yakalanacağız mı? Hiç fikrim yok. Yani bayağı üst çantam falan, heybe çantam ıslandı. İçinde kameralarım, kameranın pilleri falan vardı, mikrofonlar, powerbanklar. Bir yer bulup kendimizi atana kadar bayağı bir su yedi motor. Bakalım. Görüşürüz.